Ey oğul, vicdanın şaşmayan kantar, üç kuruş kâr için darayı bozma. Keserler yongayı kendine yontar, testere hızarla arayı bozma. Ey oğul, ey oğul, sorgula sor neden niçin, ne ise dilinde o olsun için. Konuyla komşuyla hep iyi geçin. Hukuku, sınırı, merayı bozma. Ey oğul, önce bir özünü pekle. Altın hiç kirlenmez çöpe düşmekle. Bin işin olsa da sabır et bekle. Adalet dilersen sırayı bozma. Ey oğul, ey oğul, iyilik sayasın hibe, mazlumun hakkını silmiyor tövbe. İnsanın gönlüdür, insanın gönlüdür taşınır Kabe. Oturup tahtına sarayı bozma. Ey oğul, ey oğul, taş taşı sözü taşıma. Hürmetin olmasın sade yaşıma, kabuklu çıbanı deşme kaşıma. Merhemin yok ise, merhemin yok ise yarayı bozma. Ey oğul, hak gözet, hak gözet ettiğin payda, hesabın olmasın hep çıkar fayda. Yabancı ellerde neyse gayda, saygı duy insana, yöreyi bozma. Ey oğul, ey oğul, sert olma, dilde yumuşak, baksana, baksana güneşe eğilir başak. Kimisi fes giyer, kimisi kuşak. Edebi, hayayı, töreyi bozma. Ey oğul, çağdaşı yazdı kaç satır, ustadan alimden alçakta otur. Aç gözlü dost ile dostluğu bitir. Yedirip içirip lirayı bozma. Aç gözlü dost ile dostluğu bitir. Yedirip içirip lirayı bozma.